Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle farklı bir şey yapacağım. Bandicam'in göstereceğim, yani video çekme programından. Bunu paralı versiyonu ve bedava versiyonu var. Bedava versiyonunda şöyle bir özellik var. 10 dakikaya kadar video çekebiliyorsunuz. Paralı da istediğiniz kadar çekebiliyorsunuz. Paralı üyeliğinde. Şimdi ben size facecam falan nasıl yapılıyor? Video ayarlarına böyle giriyoruz. Ayarlar diyoruz. Video devam ediyor rahatlıkla için. Video sesten başlayalım. Önce bir mikrofon, yani kulaklıklı mikrofon veya normal bildiğiniz mikrofon. Mikrofon ya da varsayılan ses aygıtı falan. Bunları bir yerde bir şey kullanıyorum. Ben mikrofon kullanıyorum. Sesi buradan kendi kesin ayarlayabilirsiniz. Ben 100 yaptığımda gayet iyi şu an sizin beni izlediğiniz kadar. Ve şimdi webcam ayarlarına gelelim. Burada webcam'in burada yani herhangi bir yerde olduğu çekebiliriz. Ben şurada webcam'ı göstermek, yani tam olarak sizin izlediğiniz yerde, yani burada bu bölgeden webcam yapıyorum. Video webcam kaplamasını ekle yapıp video çıktısına webcam kaplamasını ekle tıklıyorsunuz. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Logolar, efektler, sol tıklama rengi falan filan var arkadaşlar burada. Şimdi size yine söyleyeyim, kullandığım şeyin ismi ben Bandicam. Şimdi size Google'dan nasıl indirildiğini göstereceğim. Nereden indirilir? Hemen şöyle yazalım. Bandicam indir arkadaşlar. Bandicam indir, gezginlerden yapmayın bence, çünkü şey gerekiyor. Bandicam'in kendi programını yapın. Gezginlerden bir insanı geliştirebilir. Orada hepsi bedava. Öyle diyeyim. Hepsi bedava arkadaşlar yani. Ben gezginlerden indirmedim. İndirdim diye. O yüzden gerçekten paralı versiyonu indireceksiniz, bedava. Bunu indirseniz 10 dakika kadar video çekebilirsiniz bedava. Ama burada 39 dolar yani.
Gezginlerdendir <laughs> falan böyle. Yani vermeyin. Bence başka bir uygulaması olsun. Ben size göstereyim. Ben zaten bedava kullanıyorum. O yüzden 10 dakikaya geçmiyor videoya. Yakında başka bir video kullanıcısı falan geçebilirim. Tamamen bedava. İstediğim kadar video çekebilirim. CSGO falan çekebilirim. Böyle yapabilirim arkadaşlar. Bunu da size göstermiş olduk. Şimdi zaten kapatalım. Bunu da görmüş oldunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.